Cumhurbaşkanımız da bunu iki kez söyledi. Ben Mustafa Kemal'le aynı şeyleri yaşıyorum diyor. Yemeyin bu oyunu artık. Yani İngiliz geçtiği yerden iki balık kavga eder diyorsunuz ama balık olmaya çok heveslisiniz ya. Dünyanın hangi ülkesinin hangi milleti ceddinden nefret eder? Erbakan Hoca bizim Atatürk diyor. Erbakan Hoca 95 meclis açılışında CHP'lere dönüyor böyle yapıyor. Hadi oradan diyor. Ne Atatürkçüsü? Sizden Atatürkçü olur mu? Atatürk milliydi diyor. Bu şununla açıklanabilir. Kavga etmeye çok meraklıyız. Gafil ne 300 ne 1000 yılı. Tuna ezelden Türk diyarıdır. Alplerin üstü de bizimdir, altı da bizimdir. Doğudan gelen de biziz, batıdan gelen de biziz. Bir gaflet perdesi örttüler diyor. Bir gün gelecek, o gaflet perdesi kalkacak, sen göreceksin hakikat nerede. Mesela bugün de soruyor insan. Peki niye Cumhurbaşkanı şuraya şunu atamadı? Hemen örnek vereyim. Cumhurbaşkanı Cuma günü Alevi açılımını yaptı. Pazartesi günü YÖK Başkanı, bakın yüksek öğretimin başındaki adam yani. Oraya da dayandırarak hani Ebu Suud da yüksek öğretimin başıydı ya ama parantez açalım. YÖK Başkanı veya onun arkasındakiler şunu unutmuş olacaklar. Ebu Suud medreseden fenni ve felsefi ilimleri çıkartan adamdı. Her neyse. Ama Ebu Suud aynı zamanda Alevi yani Türkmen katli vacip fermanını veren adamdı. Yüz binlerce Alevi'nin katil fermanı. Alevi açılımının ardından pazartesi günü bir iş günü sonra Cumhurbaşkanı'nın atadığı YÖK Başkanı Cumhurbaşkanı'na Ebu Suud mühürlü kol düğmesi hediye ediyor. Anlayın şimdi yani her şeyi Cumhurbaşkanı mı yönetiyor yoksa o vesayet unsurlarının arasında var olmaya ve var etmeye mi çalışıyor? Ertesi gün de Cumhurbaşkanımız buna cevaben bakın aynı soydan Ebu Sufyan'a Peygamber Efendimizin söylediği sözü söylüyor. Biz zırhımızı giydik diyor. Yani siz bir tehdit etseniz de tehdittir bu bakın. Ebu Suud biz buradayız diyorlar yani. Sen alev açılımı falan yapıyorsun da. Bakın 2023 yılında, 2022 yılında yaşanıyor bu. 1922 nere, 2022 nere? Bir de tersten şöyle bakalım. Sayın Cumhurbaşkanımız biz diyelim ki bu kavgayı kaybetsek Allah korusun. 50 yıl sonra bizi Cumhurbaşkanımız nasıl anlatırlar? İslam düşmanı İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayan adam. Anlatırlar mı? Anlatırlar. Efendim diyelim de idam vardı 15 Temmuz'dan sonra. Önünde düğme ilikleyemeyenleri asan diktatör. Böyle anlatırlar mıydı? Rahatlıkla anlatırlardı. Bakın değerli dostlar aynısını uyarlayın. Nitekim Allah fırsat veriyor. Cumhurbaşkanımız da bunu iki kez söyledi. Ben Mustafa Kemal'le aynı şeyleri yaşıyorum diyor. Dinleyin. Rahmetli Erbakan Hoca'nın yazdırdığı, en yakınındakiler Ahmet Akgül'e yazdırdığı ve 20 küsür senedir necmettinerbakan.net sitesinde şu anda hala da PDF'i duran Bizim Atatürk diye kitap var. Ama Erbakan Hoca'nın takipçilerinden kimse neredeyse okumamış o kitabı. Şöyle bir toparlama da aslında yapabiliriz bugün için.
Bakın değerli dostlar, şimdi ben inceledim. Türkiye'de insanların önemli bir çoğunluğu Osmanlı'da bizim Cumhuriyet'te. Türkiye'de milli liderlerin hepsi bu cümleyi söylüyor. Hanedan üyelerinin tamamı, yani o gün Sabiha Sultan, o ilk giden Vahdettin Han'ın kızı, o mektubunda da öyle diyor. Neslişah Sultan da böyle diyor. Kenize Murat Hanımefendi de böyle diyor. Bakın hanedan üyeleri de aynı şeyi söylüyor. Ondan sonra nedir o aynı şey? Osmanlı'da bizim, Cumhuriyet'te bizim. Peki ben size soruyorum. Medyada ve sosyal medyada neden bunu savunan bir tarihçi yok? Neden sözde sizin kimini yandaşınız, kiminizi karşıdaş zannettiğiniz medya unsurları, her ikisi, bir tanesi Osmanlı düşmanlığı, bir tanesi Cumhuriyet düşmanlığı pompalıyor? Bir düşünün bunu. Bakın çok net. Neden bir tane toplumun çoğunluğunu, bütün milli liderler, hanedan üyelerinin tamamının savunduğu cümleyi anlatan, onun açılımını anlatan bir tane adam yok? Ya işte milli olan o işte. Diğerleri kendine göre durumu çekiyor. Birisi Sultan Vahdettin'e küfür ediyor, bir tanesi Atatürk'e küfür ediyor. Yani ne dedim? Hakikat ortada yok. İki batılda sizi kavga ettirip duruyorlar. Hatta ne yapıyorlar? Çok komik. Şimdi bir tanesine gidiyorsun. Diyor ki Mustafa Kemal hain. Niye hain? İngilizlerle görüştü. Pera'da, Palas'ta bilmem nerede işte devleti sattı. Allah Allah. Yani görüşte şeye benziyor bu. Geçen gün Elon Musk İsrail'e gitti, sattı bizi. <laughs> Hemen oraya gidince bizi satmış oluyor yani. <laughs> Böyle saçma sapan bir çıkarım. Aynı gün yapmıştı insanlar. Yakın zaman olduğunu söylüyorum. Ertesi gün herkes bana hocam kusura bakma ya sen yine haklıymışsın. Ya arkadaşlar haksız olduğumu gösteren zaten bir şey yoktu ki. Siz bekliyorsunuz ki kavga edin diye birileriyle. Yani Elon Musk adam öncesinde neler açıkladı, para kaybetti, bilmem ne yaptı. O gün İsrail'e gitti. Heh, bu da onlardan oldu hemen. Adam ertesi gün en son yani millet anlasın küfür etti adam ya. <laughs> Yani aynı hikayeye benziyor şimdi. Bu taraf diyor ki Atatürk hain, İngilizlere sattı. Diyoruz ki peki kardeşim Sultan Vahdettin de İngilizlerle görüştü. O devletin başıydı, takiye yaptı. Bak burası öyle diyor. Buraya gidiyorsun. Burası diyor ki Sultan Vahdettin hain. Niye? İngilizlere devleti sattı. Kardeşim niye sattı yani? Görüştü işte oraya gitti bilmem ne. Atatürk de görüştü. Ondan sonra İngilizlerle özel görüşmelerde yaptı. Sivas'ta da yaptı. İstiklal Caddesi'nde de yaptı. Ondan sonra Atatürk yeni devleti kuracaktı. O yüzden takiye yaptı diyor. Görüyor musunuz? Sizle dalga geçiyorlar milletin. Yemeyin bu oyunu artık. Yani İngiliz geçtiği yerden iki balık kavga eder diyorsunuz. Ama balık olmaya çok heveslisiniz ya. Yani dünyanın hangi ülkesinin, hangi milleti ceddinden nefret eder? Ülkenin bir kısmı ceddinin bu tarafı sanki ayrıymış gibi de, ayrı iki kolmuş gibi, bir kısmı da bu tarafından nefret eder. Ama o üzerine inşa ettikleri kişiler halbuki aynı çizgideler ve bunu söylüyorlar. Bunu işte dedim ya, Genç Osman'ın ajandası çıkarttım. Mustafa Kemal'in ajandasının aynısı.
Yani o zaman Genç Osman'la Mustafa Kemal aynı fikirde. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ajandası da onlarla aynı. Hatta söylüyor da biz o günkü aynı problemleri yaşıyoruz diyor. Daha nasıl anlatsınlar size bunu? Erbakan Hoca bizim Atatürk diyor. Erbakan Hoca 95 meclis açılışında CHP'lere dönüyor böyle yapıyor. Hadi oradan diyor. Ne Atatürkçüsü? Sizden Atatürkçü olur mu? Atatürk milliydi diyor. Bak çok önemli bir cümle. Atatürkçü biziz diyor ya. Milli savunma diyen, milli sanayi diyen, milli eğitim diyen biziz. Biz Atatürkçüyüz diyor. Atatürk yaşasaydı milli görüşçü olurdu diyor. Ama bakın bu liderin taraftarları Atatürk'ten nefret ediyor. Çok acayip bir şey bu. Bu şununla açıklanabilir. Kavga etmeye çok meraklıyız. Dolayısıyla bir kere de yola girdik mi fitne yoluna, pardon demeyi de sevmiyor kibirli insan. Dolayısıyla böyle saçma sapan bir yolda birbirimizle kavga ederken bir bakıyoruz ki savaş halindeyiz neredeyse. Yüzyıllarca boyunca bunu yaşadık. Adam bizi çökertemiyor. Bütün gücümüzle devlet içeriden giriyor, bizi oyuyor. Biz de bu yeme atlıyoruz her seferinde. İşte açık, net izahı bunun. Tekraren soruyorum. Milliyken sizin bir tane cümleyle sayfanız kapatılıyor da bu milli dediğiniz 3-5 tane tarihçinin sayfası niye hiç kapatılmıyor? Bu adamlar nasıl oluyor da Atatürk'ü çözmüşler de 3-5 sene önceki FETÖ'yü çözememişler. Hepsi 3-5 sene öncesine kadar FETÖ haini, FETÖ şeyi, hain nereden çıktı? FETÖ hain de FETÖ düşkünü, kelime gelmedi aklıma neyse. FETÖ'nün tarafında onu öven, ondan övgüyle bahseden adamlar. Bunlar tesadüf mü değerli dostlar? Bir tanesi o tarihçi dediğiniz adamlardan bir tanesi CIA C sınıf ajanı diye WikiLeaks belgesinde çıkıyor. Ondan sonra. Bir tanesi sizi uyandırmaya çalışıyor aslında bana göre, benim tahminim Melami ki bu kitapta da yer verdim. Tersten Müslümanı uyandırmaya çalışıyor. Çıkıyor diyor ki benim raporum var. Yani diyor ki adam bunu beni dinlemeyin. Çıkıyor diyor ki bu belge sadece MI6'da var, bana özel geldi. Şapka takıyor. Fransız şapkası. Kimse sormuyor ya biz bunu getiren şeye gavur padişah dedik. Sen niye takıyorsun hocam? Cumhuriyete tepki diye diyor. Ne alakası var Cumhuriyete tepki? Yani bir İslam'la alakalı bir şapka değil, değil mi? Çıkıyor Selahattin Eyyubi'ye neler söylüyor. Bakın çıkıyor Mehmet Akif Ersoy'a korkmadan dolayı kızıyor, küfür ediyor değil mi? Bir Müslüman demiyor ki ya hocam Mehmet Akif orada korkmayı niye kullanıyor? Peygamber Efendimizin Hazreti Ebubekir'le mağaradayken Peygamber Efendimizin Hazreti Ebubekir'e söylediği cümle bu. Sonra da üzerine ayet iniyor. La tahsen innallâhe me'ana diyor. Mehmet Akif bunu kullanıyor demiyor bir kişi bak. Desin diye yapıyor. Atatürk melamidir. Aytunç Altındal melamidir. Tahminen hoca da melami. Melamiler bazen tersten, günah işleyerek, günahı göstererek insanları doğru yere çevirmeye çalışırlar. Bunu yapıyor. Çok açık ve net olarak yapıyor. Ama maalesef bunu bile izlemiyoruz. Bunu bile görmüyoruz. Hatta rahmetli ne yapmış biliyor musunuz? Kendi kitabının birinde dipnot düşmüş. Bizi Atatürk'ten nefret eder hale getiren hocamız, kısa anlatıyorum. Bir süre sonra baktık ki geriye çekildi. Ben de işkillendim. Dedim ki hoca sen ne yapıyorsun? Sen bizi öne attın, kendin geri çekildin. Bana dedi ki beni ledün ilmiyle uyardılar. Ben rahmetliyle ilgili artık program yapmam diye kendi kitabına not düşmüş Kadir Mısıroğlu Hoca. Dipnot. Tarihe düşmüş çünkü okuyucunun onu görmediğini biliyor.
Bakın Müslüman okumuyor. Müslüman, ya hocam MI6'dansa bu belge sana nasıl geldi? O zaman nasıl oluyor da Atatürk İngilizce de sen değilsin? Bir de aynı zamanda İngiliz vatandaşı değil mi Kadir Mısıroğlu? Son olarak şöyle bir örnek dedim ama örnekler o kadar çok ki yani Mısıroğlu Hoca'yı da herhalde böyle tahlil eden ilk kişiyim ben. Bundan dolayı da bana dönen çok genç kardeşlerim oldu. Bu tahlilin etkilediği. Ve birçok madde sayabiliriz böyle. Mesela işte İstiklal Marşı ile ilgili yine Mehmet Akif eleştirisinin haricinde ya İstiklal Marşı'nı okuyan insan der ki herhalde hepimiz deriz. Bu marşın içinden İslam dini fışkırıyor. Değil mi? Bu marşı yazdırıp marşımız yaptıran adam Mustafa Kemal Atatürk ya. Ondan sonra en önemlilerinden bir tanesi. Çok ilginç. Benim de eski doğum günümdeki bir gazetenin sayfası var bende. Tam doğduğum gün 30 Mayıs 1973'te. O gündeki konuymuş bu. Latife Hanım'ın anıları. Yani benim kaderimmiş bu konuyla ilgili açıklama yapmak herhalde. Bugün de bana bir sürü altını çiziyorum bak. Müslüman Latife Hanım'ın anıları meselesini soruyor. Bir Allah'ın kulu. İlk çıkışı bununla olan Kadir Mısıroğlu Hoca'ya demiyor ki hocam sen Müslümansın. İslam'da tecessüs büyük günahtır. Sen ne yapıyorsun demiyor. Bakın tersten işte Melamiler böyle yaparlar. Topluma bunu fark eden akıllı adamdır. Akıllı Müslümandır. Şimdi soruyorum ben o arkadaşlarıma. Geçtik hocaya bunu demediniz. Hepiniz tecessüs ediyorsunuz. Tecessüs büyük günahtır. Ve özellikle sebebi nedir biliyor musunuz? Çok gayet basit bir mantık. Size Atatürk'ü böyle yanlış anlatan o iki tane çok öne çıkan tarihçicik var ya. Onların ikisi de denk geldi. Allah'ın işi. Latife Hanım'ın anıları falan konusu konuşulduğunda ikisi de şöyle yaptılar. Atatürk'ün cinsel hayatı. Haha. Bakın. Bu an onları artık dinlememeye başladığınız an olmalı. Sadece tecessüsün günah olması değil. Tecessüs niye günah? Çünkü bir, insanın özel hayatını sadece oradakiler bilir. İki, oradan birisi dışarıda bunu anlatıyorsa kötü niyetli demektir. Kötü niyetli adam doğru mu anlatıyor, yanlış mı anlatıyor, birine bunu bilinçli zarar vermek için mi yapıyor? Ayırt edemezsiniz ki. Tecessüs bu yüzden de günahtır. Ve mantıklı hiçbir insan, akıllı hiçbir insan, bırakın milli tarihçiliği peşine takılmanızı, akıllı hiçbir insan şunun cinsel hayatı ha ha yapmaz yani. Affedersiniz ama orada ben olsam sorarım. Orada mıydın derim adama. Değil mi? Bakın tekrar ediyorum. Orada değilsen birinden aldın. Birinden aldıysan özel dünyayı dışarı taşıran adam kötü niyetlidir yani. Bu kadar basit. Ben çok gördüm bir psikolog olarak sırf zarar verme adına özelinden dışarıya taşıyan psikoloğa, avukata, hakime anlatan, boşanan kadın. Latife Hanım kovulmuş bir kadın bir de üstelik. Değerli dostlar. Bakın nerelerden neler çıkar. Daha çok şey çıkacak. Bunların devamlarını yapacağız. İnşallah 10'ar 15 dakikalık bölümlerle izlediğinizde, tamamladığınızda bakın bu kitabı okuyan herkesin geldiği noktaya geleceksiniz. Bu kitabı okuyan istisnasız herkes şunu söylüyor. Hocam bitirmişsin konuyu. İnanın beni tanımadan, ismimi bilmeden iki yerde ben rastladım bu duruma. Birisi bana, birisi de diğerlerine diyordu ki ya bırak öbür kitap, adam biri yazmış bitirmiş Atatürk konusunu, o kitabı oku yeter diye anlatıyordu kitabımızı. Çok şükür.
Ben de Allah'tan onu niyaz ederek hep yazdım bu kitabı. Dolayısıyla bu kitabı okuyan herkes sonucunda aynı noktaya geliyor. Özellikle istisnasız bakın. Şöyle bir istisna yok değerli dostlar. Ben Atatürk'ten nefret ediyorum hocam. Senin kitabı okudum hala nefret ediyorum. Diyen bir kişi yok ortada. Devlet büyüklerimiz, tarih büyüklerimizin çevresinden insanlar. Onlar da şaşırır. Oğlum sen ne yaptın diye dönüyorlar. Gerçekten mesela bir büyüğümüzün bir şeyi var. Bana döndü. Yahu dedi 5 yıldır uğraşıyorum adamın biri. Atatürk'ten nefret ediyor. Senin kitap çıkınca senin kitaptan aldım verdim. 1,5 gün sonra bana geri döndü. Ben Atatürk'ün neferiyim diye. Sen ne yaptın bu kitapta diye soruyor. İddia ediyorum. Kötü niyetlere rağmen iddia ediyorum. Bu kitabı herkes okusun. Kötü niyetli dahil bugüne kadar davrandığı gibi davranamayacak. Çünkü görecek ki hepsinin açıklaması var. Artık kaçış yeri yok yani. İşte bugüne kadar medyada, sosyal medya her yerde engellenen benim gibi birçok insan var. Hakikati anlatma derdinde olan. Bir sürü şekilde engellendi insanlar. Hukukla engellendi. Öldürülerek engellendi. Ne bileyim yemlenerek engellendi. Bir sürü şekilde engellendiler. Bugün hem ortam artık oluşmaya başladı. Hem ben herhalde biraz daha ısrarlı bu mücadeleyi, kavgayı sürdürdüm. Ama ben değil sadece, birçok insan var hakikati anlatacak. Onları hala ve henüz medyada ve sosyal medyada duymuyorsunuz. İnşallah o günler onları duyacağınız, dinleyeceğiniz, hakikati dinleyeceğiniz günlerde yakın. Atatürk'ün sözüyle kapatalım. Diyor ki, gafil ne 300 ne 1000 yılı, Tuna ezelden Türk diyarıdır. Alplerin üstü de bizimdir, altı da bizimdir. Doğudan gelen de biziz, batıdan gelen de biziz. Bir gaflet perdesi örttüler diyor. Bir gün gelecek, o gaflet perdesi kalkacak, sen göreceksin hakikat nerede.